Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün oynayacağımız oyunun adı Good or Bad Mom Run. Evet, bu bir anne oyunu. Bakalım iyi bir anne mi yoksa kötü bir anne mi olacağız? Like'ını atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Ya biz anne olarak geldik ama kendimizi mi güzelleştireceğiz? Beauty diyor. Tamam, şuradan güzel olayım biraz. Aha, o kim be arkamdaki? Ana, bu erkekler niye peşime düştü? Ha, evleniyorum önce, durun tabii anne olabilmem için önce evlenmem lazım. Acaba ama hangisiyle? Şu tacı da alayım. Ben bir kraliçe oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane erkek bana aşık. Ama burada bir tane abi var, ben onun yanına gitmek. Hadi bakalım. Damat bey misiniz siz? Ne yapıyor bunlar? <laughs> Bu ne ya? <laughs> Evet, birbirlerinin gözlerine bakıyorlar herhalde. Tamam. Paramız var. Sağlığımız olsun. Hadi bakalım. Sağlıktan öte yok. Şu an düğün yeri mi bu? Evet, buradan free diyor. Neymiş bu? Kanat alalım. Abo. Aa! Melek oldum ben. <laughs> Halım bu şekilde olsun canım. Gün batımında olsun düğünümüz. Aynen öyle. Ee, rüzgarlı diyelim. Yağmurdan iyidir yani. Şuradan şu paracıklarımı alayım. Paracıklar hareket etmesin. Bak alamıyorum ya. Evet, yine kocişkom orada beni bekliyor. Ben melek oldum, gidiyorum. <laughs> Gidiyorum canım. Evlenmeye git diyorum. Evet. <laughs> Çok garipler ya. <laughs> Ha, anne oldum, dur şimdi. Kocamı seçeyim. Zaten kocam bu değil miydi? Döne döne gidiyorum. Ne oluyor ya? Ne yaşandı? Çocuğum oldu, inanamıyorum. <gasps> Ne ara ne ara? Bir baron alalım onlara şöyle. Evet, şuradan e, don alayım bir tane. Allah, bunu almamam lazımdı. Ay ben kötü bir anne oldum. Ay süt alayım. Dur, yüz diz, kullan bunu. Ay çocuğumla birlikte süper gücü, <laughs> güce sahip olduk, algılayamadım. Burada bak bir sürü. Ee, kitap okuyayım biraz. Heh. Ay çocuğuma bakın. Burada bizi bekleyen çocuk kim peki? O da mı benim çocuğum? Evet, bu kim? Çocuğum buna aşık olacak demeyin. Çocuğum büyüdü. Oha, ne ara abi? İnanamıyorum. Ne ara büyüdün ya? Al işte, aldatılıyorum. Ya şaşırdık mı? Hayır. Biraz gücüm alalım. Biraz para alalım. Ne yapacağız? Gördün, aynen öyle. Şimdi bak, bunu yakalayacağız. Abi ben seni dövmez miyim? Ha? Be uslanmaz adam. Be pis adam. O, ama arkadaşlar görüyorsunuz, yakalıyorum ama sağlıklı yiyeceklerden devam. Bak şimdi sağlıklı yedim ki onu dövebildim. Aynen öyle. Yazık oldu bak. Daha Ne ara çocuğun doğdu da ergenlik çağına geldi onu algılayamadım ama kocan hemen seni aldattı ablacığım. Tekrar pregnant. Hamileyim ben. Nasıl hamileyim ya? Sağlıklı şeyler yemem lazım çünkü hamilelik bunu gerektiriyor canım. Bebeğime iyi bakmam lazım. Evet, tabii ki de süt içeceğim. Buradan salatamı da yiyeceğim. Sağlıklı sağlıklı. Hastaneye gidiyorum. Karnım şişti. Nasıl ya? Ha, önünde kocam duruyor. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Niye hala bu adam var? Aldatmadı mı bu beni? Değiştirin şunu. İnanamıyorum ya. Şimdi bu çocuk kim yani? Bu çocuk şimdi güzelleşmeye çalışacak. Bir don giyelim. Paraları yakala, aferin oğlum. Kızım mısın oğlum musun bilmiyorum. Aferin anneciğim. Aferin güzelim benim. Saçımız mavi oldu. Aha, yine arkamızda bize aşık olan birileri var. Ay, siz kimsiniz be? Ne oldu, ben biraz Cengiz Han'a döndüm ya. <laughs> İnanamıyorum. Aa, Cengiz Han büyüdü arkadaşlar. <laughs> Yine aynı kişi oldu bu Cengiz Han. Ben anlamadım bu Cengiz Han'ı. Devam. Evet. Oo, oo, hızlandın diyorsun. Bak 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 puanlarıma bakın. Yes yes yes. Abo buradan nasıl çıkacağım? Aa, ay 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 düştük. Ay dur çocuğum, dur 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 anneciğim dur. Oo, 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 hepsini alalım. Hepsini alalım şunların. Evet işte bu, işte bu. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Hadi bakalım. Koş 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 anneciğim koş. Evet. Bakalım bu sefer. Ama hep oğlan oluyor ya. Oo, oo, zenginiz. Yalnız kızın yanında biz niye böyle olduk? Ha, evet. Ne yapıyor bunlar? <laughs> Dans. Okey. Oğlum evleniyor hemen. Ne ara büyüdüm bilmiyorum ki ya. Kartal yuvadan uçtu ya. Şimdi çocuğum yine geldi. Ben anlamadım bu çocuklar. Ne ara geliyor büyüyor anlamadım ki gerçekten. Bebek yaratma simulator'a benziyor bu oyun. Evet. Biraz ona benziyor. Hadi bakalım. Acaba iyi bir anne olabildim mi? En çok bunu merak ediyorum. Kocam aldattı zaten beni. Hadi back to school. Yine bak burada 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 mı? Sonra da öğretmenimle mi aldatıyor ne? Nefret ediyorum senden ya. altı K param var abi. Ne diyorsun? Ne yapacağız ama bunları? Gel çocuğum. Biraz dinli imanlı ol yavrum. Ee, hadi azıcık burger yiyebilirsin ya. Çok az. Ama burger yedik diye kötü anne oldum. Ne ara ya? Hiç mi yemeyeceğiz be? Azıcık da yiyebiliriz yani. Hep değil de. Üf, iki çarpı üç altı. Puan kazandık. Ben ve çocuğum melek olduk, inanamıyorum. Ve babamız öğretmenle birlikte bizi bekliyor. Şaka mı bu? Şu babayı bir atar mısınız şuradan ya? Gerçekten.
Ee? Niye oğlum oluyor? Ben kızım olmasını istiyorum ya. Ha, bu sefer de evet, kariyerini seçiyoruz çocuğumuzun. Futbolcu ol oğlum. Futbolculuk çok iyidir. Gerçekten çok iyi para vardır futbolculukta anneciğim, tamam mı? Sen hep futbolcu ol. Şöyle şuradan alalım. Şunları şöyle. Oh. Vallahi hadi bakalım. Evimize para getir aslanım. Aslan oğlum. Ha gayret, hadi hadi oğlum. Hadi yavrum. Hadi aferin aslanıma. Aferin. Kız girmedi mi, ben anlamadım. Evet arkadaşlar, ben yine kötü biri oldum. Niye böyle oldu? Ben yine evleniyorum. Bu kaçıncı evlilik ben anlamadım gerçekten. Bu sefer bakalım orada bizi bekleyen adam kim? Yine aynı adamsa var ya. Döverim o adamı. Harbiden döverim. Şöyle bir sürü güzel çiçeklerimizi alalım. Duvağımızı da alalım. Bak paraları kaçırıyorum arkadaşlar. Oo, bu sefer güzel bir gelinlik. Gayet iyi. Bu ne? Ay kendimi güzelleştiriyorum. Ruj sürerim ruj. Niye sürdürmüyor? Para harcayarak. Tamam sürdüm. Okey. E, sürülmüyor ki bu. Şaka mı ya bu? Abi sürülmüyor sürülmüyor. Neyse şuna bakalım. Süremiyorum ki dostum. Süremiyorum, istemiyorum ruj sürmek. Keşke sürmeyeydim ya. Evet buradan devam. Yine güzelliğimizi seçiyoruz. Evet buradan yine paraları alalım dostlar. Şuradan kıyafetimizi aldık ama hala mutsuzum. Saçım olmazsa mutsuz olurum tabii. Şuradan şu tüm paraları alalım abi. Ya of ya. Ay çok özledim ay. Paralar alınmıyor ki ya. Öf, yanında bir de perim var. Bu sefer başka bir abiyle evleniyorum şükür. Evet düğünümüze dans ediyoruz. Huu, teşekkürler. Adam şov yaptı ya bana. Vallahi çiçek çıkardı. Bu ne yani? beş yüz liram lazımmış. Niçin? Oo, ben bir, bir şeyci yaptım. Ne? Bir dükkan açtım. Bu han kapısına doğru ilerleyelim bakalım. Bu han kapısında bizi neler bekliyor. Evet. Ha, tekrar evlendiğim için düğün yerini dekor ediyorum arkadaşlar. Şuradan alalım. Şuradan şu halıyı alalım. Evet. Benim çocuğum nerede? Havai fişekler olsun. Hiç sevmem ama madem bana bunu mecbur tuttunuz. Aa, yağmurlu olsun. Yağmursuz olsun. Hayır. Ha. Yine Perim'le birlikte gidiyorum. Merhabalar, ben geldim. Kına gecesi kıyafetimle. O du- duvağın küçüklüğü nedir peki ya? Bu ne ya? Şu kadar duvak mı olur? Bakayım. Ben şu an kötü bir anne miyim? Aa, cennet, cehennem burası. Bu da cennet mi? Ben kimim peki? Hangisiyim ben? Aa, çocuğuma şimdi evet e, don giydiriyorum yine. Buradan paraları topla yavrucum benim. Aferin anneciğim. Aferin. Buradan güzelliğine güzellik kat. Buradan mavi saçlı ol. Mavi saç ne alaka yani? Şuradan bunu aldım. Ay anneciğim, emekli emekliye para topluyor benim yavrum. Tutankamon oldu yavrum ya. <laughs> Hadi bakalım.
Kaç, ne kadar büyüdün? Aferin kız sana. Yine her zamanki gibi erkek oluyor arkadaşlar. Ya ben <laughs> istemiyorum çocuğumu böyle ya. Evet, prensese git. Hadi bakalım. Herkese aşık oluyor bu çocuk. Çocuğumu bunun için mi büyütüyorum ben ya? Ben kötü anne olmaya karar verdim herhalde gerçekten. Çünkü iyi büyütsem bile çocuğum kötü oluyor. Ne yapacağız? Şimdi kariyer. Doktor ol. Tamam mı yavrucuğum? Şuradan paralarını da topla. Aynen öyle. Şuradan stetoskoplarını al yavrum. Buradan paralarını topla yavrum. Stetoskoplarını al. Aferin kız sana. Aferin kız. İnşallah yine kötü şeyler yapmazsın oğlum. Hadi bakalım. Doktor oldun mu? <gasps> Hadi. Bu gözlerimin senin doktor olduğunu görecek miyim yavrum? Yine mi buraya geldik? Lanet olasıca bu yer ya. Bu nasıl bir şey ya? Üçe gidelim bu sefer. Evet. E, bikinili kızlarla dans. Bu nasıl bir şey? Doktor oldun şunun için mi yani? He? Annelikten istifa ediyorum. Ben daha bunları göremem gerçekten. Bir anne olarak çocuğumun böyle eba olduğunu göremem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün oynadığımız oyunda sizce iyi mi yoksa kötü mü anne oldum? İyi de olsam çocuğum hep kötü yollara saptı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.